Deminden beri bakıyorum sana şöyle bir. Kafanda biri var belli. Aşığım zannediyorsun ya da zannettiğine aşıksın. Öyle geldiğinden beri sanki hayatın tek anlamı oymuş gibi dalıp dalıp gidiyorsun tam magmalara. Belki o şimdi başkasıyla birlikte. Seni aklına bile getirmiyor belki. Ama sen salak gibi burada böyle oturmuş onu düşünüyorsun. Tek taraflı aşk var ya, aptal eder adamı. Bizim milletimiz aşk fakiri oğlum. İmkansız aşkların ülkesi burası. Aşıklar aşkını yaşayamıyor. Niye? Niye? E, aşk özgürlük ister de ondan.
Ben istemedim sevmeyi. Ben istemedim aşk acısı çekmeyi. Niye girdin gönlüme? Niye yaşattın bana bu acıları? Suçum neydi benim? Karşıma çıktın, kalbimi çaldın. Kendine deliler gibi aşık ettin. Sonra bir selamı bile bana fazla gördün. Gece gündüz demez arardın beni. Şimdi ne oldu? Ne değişti? Sen yokken duru bir ırmak gibi akıyordu günlerim. Şimdi ise gözyaşlarım yanaklarımdan değil, usul usul içime akıyor. İçim yanıyor içim. Çığlık atmak ve bağırmak yerine çaresizlikten sustu dilim. Ama yüreğimin dilini bir türlü susturamıyorum. Susturamıyorum. Sağanak yağmurlar altında bıraktın beni. Gönül kapıma vurduğum zincirler bu yüzden küflendi. Varsa bir çıkış kapısı, sendedir anahtarı. Umrumda değil diyorsan, boş ver gitsin beni. O yağmur damlaları ateş olsa da, dinmese de yüreğimin sancısı, özgür bırakıyorum seni. Özgür, özgür bırakıyorum seni. Ben senin aşkına mahpus olsam da, ben seni özgür, özgür bırakıyorum. Özgür.